INBOXBrush tanıtım videosuna hoş geldiniz. INBOXBrush ile hiçbir kodlama bilgisine gerek duymadan mobil uyumlu e-bülten çalışmaları hazırlayabilirsiniz. InboxBrush'ın size sunduğu en büyük avantaj, tüm e-mail clientlarında kendini sürekli olarak güncellemesidir. Bu sayede e-bülteninizin sizin kullandığınız uygulamada, örneğin iPhone için Gmail'de düzgün görünürken, asıl e-mail gönderdiğiniz kişilerde bu şekilde ya da bu şekilde, hatta bu şekilde görünmesi gibi bir durumla karşılaşmazsınız. INBOXBrush tamamen ücretsizdir. Gerekli temel adımları tamamladıktan sonra editör ekranına ulaşabilirsiniz. E-bülten çalışmanızın genel ayarlarını sağ bölümde yer alan içerik, bloklar, gövde alanlarından düzenleyebilirsiniz. Çalışmanızın genişliğini, arka plan rengini ve yazı tipini gövde bölümünden düzenleyebilirsiniz. Şimdi sizinle birlikte sıfırdan mobil uyumlu bir e-bülten hazırlayalım. Bir satıra tıklayarak o satırın nasıl görüneceğini hazırlamak istediğiniz çalışmaya göre seçebilirsiniz. Bu modül içerisine bir görsel alanı ekleyelim ve bu alan logomuz olsun. Sürükle bırak yöntemiyle ya da tıklayarak ekleme yapabilirsiniz. Görsel modülüne ekledikten sonra bu alana bilgisayarınızdaki görseli sağ bölümdeki görsel yükle bölümünden yükleyebilirsiniz. Dilerseniz bu alanın arka plan rengini değiştirebilir, modülün ayrıntılı ayarlamalarını yine sağ bölümdeki alandan yapabilirsiniz. Milyonlarca lisanslı görsel içerisinden anahtar kelimeyle arama yapıp seçebilir ya da kendi görselinize ekleyebilirsiniz. Hatta görsel üzerinde düzenleme yapmanız mümkündür. Yeni bir satır eklemek için bu şekilde satır ekle butonuna tıklayabilirsiniz. Satır içerisine yukarıda bahsettiğimiz gibi görsel haricinde diğer modülleri de eklemeniz mümkün. Yazı, buton, ayraç, özel HTML, menü, sosyal medya ve metin modülleri mevcuttur. Sosyal medya aracımız kullanıma tamamen hazırdır. Tek yapmanız gereken sosyal medya hesaplarınızı bağlamanız. Şimdi ekrana bir metin ekleyelim. Yazımızı yazdıktan sonra yine sağ bölümden bu yazı alanını istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Yazının rengi, satır aralığı, hizasını detaylı olarak düzenleyebilirsiniz. Yine her modülde olduğu gibi bunda da masaüstü ve mobil cihazlar için ayarlarınızı ayrı ayrı yapmanız mümkün. Hazırladığınız çalışmanın sol alt bölümünde bulunan ön izleme alanında masaüstü ve mobil cihazlar için nasıl görüneceğine bakabilirsiniz. Yan yana 2, hatta 3-4 sütun olarak görünecek bir çalışma yapmak isteyebilirsiniz. Bunun için satıra tıklayıp sağ bölümden sütun ayarlarını seçin. İsterseniz bu satırın diğer satırlardan farklı bir arka plan rengine sahip olmasını da düzenleyebilir ve hatta arka plan için bir görsel yükleyebilirsiniz.
Genel itibariyle INBOXBrush size özgür bir tasarım oluşturma imkanı sunmaktadır. Eklediğiniz her modül için ayrı olarak özelleştirme ve ince ayarlar yapmanız mümkün. Yaptığınız değişikliklerin otomatik kaydedilmesi, yapılan hatalı işlemlerin geri alınması gibi kullanımınızı kolaylaştırılacak her şey düşünülmüştür. Tüm abonelerinize e-bülteninizi yollamadan önce buradan kendinize bir test e-maili gönderebilirsiniz. Eğer INBOXBrush'la henüz tanışmadıysanız web sitemizden ücretsiz hesap oluşturun ve hemen kullanmaya başlayın.